Hepinize merhaba arkadaşlar, Müzik'te çok güzel karşınızdayım. Arkadaşlar bu yüzden başta görmüş olduğunuz arkadaşlar üç tane doksan altı oyuncu paketi açacağız ve arkadaşlar bu paketleri yedek hesapta açacağız. Ee, evet arkadaşlar, ee, burada görmüş olduğunuz UEFA Şampiyonlar Ligi özetimiz, e, UEFA Şampiyonlar Ligi etkinliğimizin bitmesine beş gün kaldı arkadaşlar. Ee, ve arkadaşlar biz de şimdi e, yedek hesaptan arkadaşlar üç tane doksan altı oyuncu paketi açacağız. Orada biliyorsunuz bir tane K K G yapınca, yani kara koruma görevini yapınca orada bize doksan altı oyuncular veriyordu. Yani e, bakalım biz ne çıkacak. Ben oyuncuları hazır ettim. sekiz yüz elli yedi bin coins de üstüne kaldı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz o, o, yani benim iki milyon dokuz yüz bin falan vardı. iki milyon harcadım gibi bir şey. Elimde de birkaç tane oyuncu vardı. Şu Carlos seksen dört gen oldu görmüş olduğunuz gibi. Birkaç tane dereceli oyuncu da vereceğiz arkadaşlar. Ama artık yapacak bir şey yok. Ee, hatta arkadaşlar bir tane dereceli oyuncu versek yeter. Yani şuradan gelelim, dereceler boşa gitmesin arkadaşlar. iki üç tane veriyormuşuz bu arada. Şu Taremi'yi verelim arkadaşlar. Taremi'nin derecesini verelim Suzuki'ye. Ee, evet, burada dereceli oyuncu veriyorum arkadaşlar. Zaten yapacak bir şey yok yani. Bir şey olmaz zaten. Ee, zaten hesap görmüş olduğunuz gibi böyle oldu yani. Çok çok güzel olmadı hesap. Ee, böyle böyle dursun şu andaki hesap arkadaşlar. Belki sonra bir yedek hesap bir şey yaparız zaten. Buraya Mbappe gelecek arkadaşlar şey, e, şeyden, ücretsiz ödülden. Oraya bunu alırız arkadaşlar. Böyle bir düzen çekeriz yani hesabı arkadaşlar bir ara. Yedek hesabı zaten daha yeni açmıştım. Sadece bir, bir videomda gördünüz. Yani arkadaşlar çok sık video atamıyorum bu sırada arkadaşlar. Onun için de özür dilerim. Ee, evet hemen başlayalım isterseniz. Oyuncuları ben hazır ettim arkadaşlar. Şimdi bakalım ee, oyuncularımızdan ne çıkacak arkadaşlar. Ee, şöyle gelelim. Ee, arkadaşlar en iyisi ben şimdi görevleri yapmakla uğraşmayayım. Ben görevleri hazır edeyim. Ee, paketleri şey açarken ben arkadaşlar ee, siz tekrar videoyu açarım arkadaşlar. Şimdi hemen ben oyuncuları bir hazırlayıp geleyim arkadaşlar. Zaten üç tane oyuncu koyuyoruz. Çok bir şey koymuyoruz. Ben oyuncuları hazırlayıp geleyim. Evet arkadaşlar, görevi tamamladım görmüş oldunuz. Bu arada üç görevi de bu şekilde yapacağız. Taremi, Sörloth ve Hudson Odoi vereceğiz görmüş olduğunuz arkadaşlar. Bu oyunculara vererek yani görevleri yapacağız arkadaşlar. Şu an görmüş olduğunuz görev bu şekilde zaten gö gör, görmüş olduğunuz oluyor tam bir şekilde. Ee, arkadaşlar biz şimdi gönder diyoruz ve arkadaşlar bakalım e, paketimizin içinden ne çıkacak arkadaşlar. Hemen öyle, hemen böyle gönder diyoruz. Ve arkadaşlar ilk doksan altı e, ilk doksan altı oyuncu paketimizin içinden ne çıkacak çok merak ediyorum gerçekten arkadaşlar. Ve basıyorum arkadaşlar. üç, iki, bir bastım bakalım. Bakalım ilk doksan altı oyuncu paketimizin içinden ne çıkıyormuş. Ve arkadaşlar Romelu Lukaku çıktı arkadaşlar. doksan gen çıktı. Olsun arkadaşlar. Daha iki tane daha paketimiz var yani. Lukaku, e, Lukaku çıktı görmüş olduğunuz gibi. Artık bu çıkanları ne yaparım bilmiyorum. Belki Karo'yu kullanırım arkadaşlar. Bilmiyorum yani şu anda. Bakacağız artık. Fiyatlarına falan da bakarız belki.
Hemen görev gör diyoruz arkadaşlar. Ben orada bir hazırladım, durdurdum ama e, beraber de, yani böyle arkadaşlar videoda koysak da olur. Gör, gör, görmüş olduğunuz hem böyle e, iki tane kaldı Hatsına dair. E, üç tane almıştım arkadaşlar. Koyuyoruz Hatsına dair. Buraya e, Lukaku'yu tabii ki de koymayacağız arkadaşlar. Yani Lukaku'yu koymayalım. Sörloth koyacağız. Bir tane Taremi'miz vardı. Yok ben şey evet evet burada Quaresma almıştım arkadaşlar. Quaresma koyalım. Ee, çünkü arkadaşlar ben sonra şey yaptım, fark ettim. Burada zaten e, iki tane Şampiyonlar Ligi oyuncu işte e, o, iki tane Şampiyonlar Ligi oyuncusu işlediği için gerek yok yani. O yüzden e, böyle yapıyoruz. Şimdi Quaresma'yı da koydum. İkinci paketi de gönder diyorum. Bakalım arkadaşlar e, bu paketimizden e, kim çıkacak? Şöyle bastım bakalım pakete. Bu paketimizden kim çıkıyormuş? Ve Marcus Rashford çıktı arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Gene santrafor çıktı yani. Artık santrafor çıkmasın yani, artık başka bir pozisyon çıksın bundan sonra. Bir de doksan gen çıktı ikisinde de arkadaşlar yani. İnşallah bir dahakinde yani doksan gen çıkmaz diyoruz. Ve arkadaşlar son paketimizi de açmak için görevi gör diyoruz. Yani bundan arkadaşlar bak. Bakın arkadaşlar şu an doksan çıkmasın yani. doksan çıkmasın yeter arkadaşlar. doksan bir Rakitic falan çıksın arkadaşlar. Yani e, ben mesela e, ana hesabımda arkadaşlar üçüncüyü açmıştım arkadaşlar. Oradan Rakitic çıktı son paketten. Şey çıkmıştı orada, Tete çıkmıştı. Sonra Modric çıkmış doksan iki, sonra da doksan bir Rakitic çıktı. Onun e, onu ben açtım arkadaşlar videoda, video dışındayken, hatta biraz önce mi açtım ne öyle hatırlıyorum arkadaşlar. Oradan Rakitic çıktı. E, yani orada coins'im yoktu. Görev yapabiliyordum. Elimde birkaç oyuncu vardı. Hastanede daha iyi falan hep şeyden almıştım arkadaşlar. Şimdi e, daha fazla uzatmadan e, devam edelim videomuza. Ve hastanede koyduk gene. Buraya arkadaşlar tabii ki de Rashford'la Lukaku'yu koymuyoruz. Buradan e, Quaresma koyacağız bir tane. Şöyle Quaresma koyalım bir tane daha ve son olarak dereceli Sörloth mu koysak? Hayır, dereceli Sörloth koymaya çok gerek yok gibi ama seksen altı oyunculara şöyle bir bakalım arkadaşlar, daha rahat oluruz. Şöyle seksen altı yapalım. E, maalesef arkadaşlar hepsi dereceli. Bu Davut koysak da oluyor aslında. Davut koyalım arkadaşlar, o zaman Davut koydum ben. M O'ya koyalım. Evet arkadaşlar e, şimdi gönderiyoruz. E, bakalım bu paketimizden ne çıkacak. Gönderdim bakalım. E, son paket inşallah arkadaşlar yani güzel bir şey çıkar diyorum. Ve arkadaşlar pakete bastım. Bakalım bu paketten ne çıkıyormuş? Ve David De Gea çıktı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten bu iyi oldu. Yani arkadaşlar bu iyi oldu. David De Gea çıktı. Görmüş olduğunuz gibi üçüncü paketimizden e, De Gea çıktı ve gerçekten bu arada mutlu oldum yani De Gea çıktı için ve buradaki görevlerimizin hepsi tamamlandı görmüş olduğunuz gibi. Bakalım fiyatlarına bakalım, acaba kar edebildik mi? Toplamda iki milyon iki milyon yüz bin falan harcamıştım. Bakalım arkadaşlar oyuncularımızın değerleri ne kadarmış. Şöyle hemen geliyoruz ve arkadaşlar e, De Gea'yı buraya koyuyoruz. Bakalım. Oo, De Gea bir milyon üzerinde arkadaşlar, yani gerçekten iyi oldu bu. Ee, daha bir milyon e, yaptık şimdiden. Lukaku Yani beş yüz K'ya gider gibi duruyor. Lukaku'ya bir de beş yüz K desek. Rashford. Rashford'a da beş yüz K diyorum. bir milyon yani iki milyon. Yani arkadaşlar bence güzel coins kastık yani, e, yani kasamadık aslında arkadaşlar daha doğrusu. Yani tam böyle e, yani oyuncu çıkardık sadece görmüş olduğunuz gibi. Şöyle bir kadromuzu koymayı deneyeceğim arkadaşlar. Bakalım. Bu arada bir tane dereceli oyuncu harcamadık. Bir tanesinin derecesini aktardığımız, aktardığımız için Taremi'nin o da. Ve en yüksek gen yapacağım bakalım. Tekrar göstermiyorum şöyle. Evet bakalım. Ve güzel oldu arkadaşlar. Yani e, De Gea'da böyle şey geldi arkadaşlar. Kaleye, kaleye geldi. Kalede de durdu De Gea. Yani arkadaşlar bilmiyorum. Belki şu an oyuncuların hepsini satıp arkadaşlar bir şey yapabilirim. Ee, bir kadroyu belki düzen falan çekebilirim. E, sekiz yüz kırk yedi binde coins'imiz var görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar bence güzel bir paket açılımı oldu. Yani sadece şu Rashford'da Lukaku aynı anda çıkmadı. Yani mesela arkadaşlar şöyle çıksaydı daha iyi olabilir. Mesela Lukaku çıksaydı e, ya da Rashford çıksaydı arkadaşlar. Rashford çıksaydı yanına bir tane Rakitic yanında da arkadaşlar De Gea çıksaydı daha iyi olurdu gibi ama iki tane doksan çıktı olsun arkadaşlar, böyle de iyi olur. O zaman arkadaşlar burada videomun sonuna gelelim. Ee, kanalıma videomu like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.